Taşınıyorum. Devrin sonuna geldik. Çok geç başlattım video, o yüzden yarısı gitti eşyaların. Abiler sağ olsun. Bana yardımcı oluyorlar. Maga be. Maga be. Şuraya bak şimdi. Bomboş. Bayağı yorucu bir iş bu arada. Evet. O da gidiyor. Bir de şurada bir ayna var ya, aynayı da almamız lazım. Onu sen istersen götür reis, ondan sonra. Taşınmak çok zor bir iş. Çirkin miyim? Hayır. Hayır, bombayız. Bombayız, bombayız. Taşınıyor.
Beni de getirdi.
Üç kişi falan ister misin onu getireyim?
Ben ne yapacaksam burada.
Şu mudur peki? Bu değer vermektir eve. Şunu bile alıyorum. Bile derken.
Bile derken. Çok önemli bir şey unuttun.
Kendinizi değiştirmek istiyorsanız çevrenizi değiştirin. Artık yeni bir serüven beni bekliyor. Burası benim gelişimimde çok önemli bir yer sahip. Yere sahip. Ama artık yapacak bir şey yok.
En önemli şeyi unuttun evde.
Ne? Allah.
Disiplin yazısı.
Geç, dalganı geç. Dalganı geç. Bunu çekilişle birinize vereceğim. Komik hiçbir şey yok şu an. Bu videonun altındaki yorumlardan birisini seçeceğiz ve bunu vereceğim abi. Bu benim için çok anlamlıdır. Cidden. Gokalaf mindset'ini daha öğrenmedin ama öğreneceksin mentalitesini. Sen bir e, bakarsın, gene konuşuruz. Ben zaten gelirim abi. Tamam.
Tamam tamam sen ge geç şey bu dış kapıdaki değil mi Göktuğ?
Aynen abim, aynen.
Caddeye doğru olan kulübede.
Aynen abi.
Tamam götürdün mü sen şeyleri? Geçtin mi öbür tarafa?
Şimdi abi çıkıyorum evden, bu evden. Oraya doğru gidiyorum.
Doğru, doğru işte mi?
Zor iş abi, lanet olsun.
<laughs> İyi, daha iyi oldu. Hayırlı olsun.
Tamamdır abi, konuşuruz gene abi, öpüyorum seni. Uğrarım yanınıza.
Tamam tamam Göktuğ, görüşürüz. Görüşürüz. Bye.
Evet.
Çektin mi kapıyı?
Çıkış anı. Kapıyı çektik. Elveda. Elveda Acıbadem. Komşulardan helallik alındı. Elveda dendi. Ve gidiyoruz. Abi görüşürüz. Maga be.
Ananı avradım. Bir daha da taşınmam abi. Dedi ve taşındı. Evet. Ee, durum bu. Şöyle bir göstereyim. Şu mudur peki? Şu mudur peki? Ha, pardon. <laughs> Bunun özelliği vardı. Güzelleştirme modu açık. Umarım güzel çıkarım. Var. Bir de boyattım falan ya. Bir de şey abi, ben bu zamana kadar oturduğum hiçbir ev güneş almıyordu. Üniversitedeki evim dahil. Bu ev full cam. Onu çok merak ediyorum. Nasıl bir etkisi olacak acaba? Herkes çünkü güneş alması gibi bir şey farklı bir hissettiriyor diyor ama bakalım. İnşallah motive olur.
Evet. Orada ne gü- güneş ışığında form çek yaparsın.
Ne?
Aynalı evler oluyor ya.
Bugün Arda Atmaca ile beraberiz. Ee, tamamıyla çağırmadım.
Hiç sevmediğiniz.
Kendisi geldi.
Darlıyorum abi, yarın idman yapalım.
Normalde bugün de işte taşınma işleriyle uğraşıyorum. Sabahtan beri kolileri al, eşyaları, kolileri bantla, eşyaları işine koy, cart curt ayır, şunlar gidecek, bunlar gitmeyecek. Gerçekten taşınma işi ya top üçümde benim yani nefret ettiğim şeylerde taşınma işi top üçte. İkincisi Mimaroba.
O ne abi?
Boş ver, daha vaktim var.
Tamam.
Ee, üçüncüsü de araba kullanmak. Nefret ediyorum bu üçünden. Arda da abi dedi bugün çekiş yapalım dedi. Gel dedim kardeşim. Kendisi e, hala doksan beş kilo ama formunu doksan beş kiloda aç, açıyormuş.
Evet. Çünkü yarışacağım kilo limitinden dolayı.
Bu videoda, bu benim kanaldaki ikinci video. Şimdi ilk videoda sana harbiden tepkiler geldi şimdi. Bunu kabul et.
Evet.
Ee,
Abi ediyorum <laughs> zaten.
Okey.
Lakap kaldı, ego atmaca.
Peki onlara bir açıklama yapmak istersen ne, de, ne demek istersin?
Ya onlara yapacağım ya işte
Bench birleştirici bir an, e, egzersiz.
dediğim gibi biz normalde de fazla samimi. <laughs> Özür dilemeyi öğrendim.
Daha çok gençsiniz ya zaten. Ee, ama seni tanıyacaklarını düşünüyorum. Ben de Arda, Arda delikanlı bir çocuk.
Yani. Ya aslında
Bir yanlışını görmedik. Bu yaşlarda gelen, dışarıdan gelen eleştiriler önemli mesela.
evet.
Niye biliyor musun? Çünkü karakterini aslında şekillendirebil, şekillendirdiğin yaşlardasın. Yani kendine mesela, bu arada onlar haklı diye demiyorum.
Yok evet.
Kendinle mesela kendinle alakalı aslında gördüğün kötü yanlarını törpüleyebileceğin bir noktadasın.
Hı hı.
O yüzden zaten hiçbir şey düşün ya da takılmana da gerek yok. Ne?
Ha ben hiç şey yap.
Yani senin kilonda, senin yaşında bir iş.
Desteksiz ondan önce bir iki hafta önce yüz yetmişli yedi atmıştım.
Bench'i niye bıraktın?
Abi şimdi yedide kaldı. <laughs>
Çekişte neler yapıyorsun?
Abi çekiş idmanım biraz karmaşık. Biraz içgüdüsel yapıyorum diyebilirim. Ama sıradan bir çekiş günüm. Lat pull down'la başlarım. O gün yapasım. Se
Ne, kaç kalori alıyorsun şu an?
sekiz yüz karb alıyorum.
sekiz yüz karp dediğin makro olarak mı, sekiz yüz pirinç mi mesela?
Pirinç.
Okey.
Ee, yedi yüz elli sekiz yüz gram tavuk göğsü yiyorum abi. Onun haricinde de elli altmış gram yağ tüketiyorum. Normalde bu kadar tüketmiyordum ama çünkü evet.
Bacak, bacak çalışıyor mu şu an? Bacaklarını merak ediyorum ha.
Bakalım abi içeride bak.
Bakarız içeride.
Benim en iyi bölgem kuatlarım vücudumda.
Quadların iyi.
Arka bacağı da işte büyüttüm. O biraz şeyden patlak duruyor abi bağlantı noktası olarak. Size'dan dolayı değil de o bağlantı noktasından gelen quad patlaklığı kurtarıyor benim bacak.
Hmm. Evet, bağlantı noktası önemli ya quadda.
Evet. Çok daha ince belli adamlar var.
Klasik fizikte en beğendiğin kim şu an?
Türkiye'de mi?
Dünya çapında.
Dünya çapında.
Türkiye'de Klasik Fizik Pro kim var ki? Emin Çapan var, Mustafa Yıldız var.
Josema var.
Çok iyi. Başka beğendiğin var mı?
Olmaz. Abi,
Anton'u beğeniyor musun? Anton? on dokuz yaşında biliyorsun.
abi beğeniyorum ama çok uzun vadede mesela diyorlar ya gelecek mister Olympia, yeni Chris Bumstead. Öyle bir anatomisi olduğunu düşünmüyorum. Abi şu an yüzde on falandır ya onun tahminim.
Evet, düşük yavrunun düşük.
Bilmiyorum ya ne yapacağız. Şimdi bulk yapmayıp artı yetmiş beşe kayarsam hepten patlayacak. <laughs> Hem off sezon yapmadım.
Güzeldi ya ilk bench attığımız zamanlar.
İki ay önce abi ama on sene.
Yok lan, beş ay altı ay olmuştur minimum.
Maksimum dört ay olmuştur bence.
Bakayım.
Bakalım.
Yumuşak bir form.
Evet. Ama sen seviyorsun sulu bulk formları.
Ya ben çünkü benim geldiğim yer orası.
Evet.
Ya ben vücut geliştirme yapmayana kadar hiçbir zaman lean olmadım, anladın mı? Hani on iki senedir spor yapıyorum.
Evet.
Full. Ya tabii hiçbir zaman da yağlı olmadım genetiğimden dolayı ama hani hiç böyle diyet yapayım kafasında değil. Vücut geliştirme yapmaya başladıktan sonra diyet yapmaya başladım yani yağ oranım düşsün diye. Yoksa benim için en önemlisi squat'ımın beş kilo artmasıydı o zamanlar.
Tabii. Biraz gerçekten nasıl başladığın çok önemli bu noktada.
Aynen.
Ben de mesela tombul bir çocuktum. Sırf zayıf olmak için başlamıştım.
Pre-workout içiyor musun?
Tabii ki de abi. Pre-workout içmeden ben antrenman yapmam.
Olay bu. Şifa. Şifa.
Harbi nasıl takılıyor abi bu? İlk, ilk kemeri takıyorsun.
Onu geçir şimdi, şunu tut.
He.
Tamam, aradan geçir onu aradan. Bu kadar zor olmamalı ya Arda'cığım.
Abi bilmiyorum ki, ilk defa yapıyorum.
Hop. Ha, bunu eğilip yapacaksın. <laughs> Onu hiç akıl edemedik. Şimdi. Bu mudur abi?
Hı hı. Hadi bakalım.
Kaç tane yapayım?
Kaç tane yapabileceksin? Hadi ya. Sen nesin ya? Süper asker. Biz Samet. Bas. Çok iyi. Bir tane daha.
Çıkmaz abi. Ama güzel.
Acaba ben yapabilecek miyim?
Biraz garip. Yuh.
Gökhan'ım nasıl la? Calisthenics işinde de varız.
Zor ha.
Smayev'le konuşuyorum. Instagram'dan. Lavuk kanka. Salona gitmiyor. Evde dips ve pull up yapıyor sadece.
Harbi mi?
Ve şey diyor. Bizi diyor o kadar iyi aletlerimiz yok diyor. Mecbur bunlarla takılıyorum diyor. Salona gitmiyorum diyor.
Salona gitse öyle görünmez mi? Vallahi bak. Adamın kafasını meşgul edecek hiçbir şey yok. Zaten alternatifi yok ya abi.
Bar getirsene bir tane.
Çok iyi.
Tamam arkadaşım. Birer plaka getirsene yani.
Tamam abi getir. Abi sol taraf daha mı ağır?
Yo.
Ben mi yamuk tuttum?
Çok iyi bas. Çok iyi be.
Form kötüydü de çok fena vurdu.
Yo iyiydi iyiydi.
Yine P R'ım oyuncak yapılıyor.
Bacaklarım o kadar titriyor ki.
Fark ettim <laughs> abi, fark ediliyor.
Hareketi yapamıyorum bile. O kadar fazla titriyor.
Abi onun ayağı ayarlanmıyor mu ya?
Yok.
Çok sıkıntı.
Sorma. Adaptasyon Ardacığım.
Düşüreceğiz mi abi?
Ha?
Isınma mı? Ben bununla set girerim. Abi kaç tane takacağız?
Bir tane yirmi, yirmi getirsene. Çok garip ya.
Ağır mı?
Ya a, a, alet garip.
Değil mi? Bu çok ağır. Çok ağır abi.
Çıkarayım bir tane.
Bir tane olur. E, tamam iyi.
Bas bir.
Nefes alamıyorum, bu ne lan?
Dur bir dakika, dur bir dakika, bir sayayım amına.
Tamam abi ben kuruluyorum. Bu benim deadlift kilo. Say abi üçten geriye alayım.
Yeah. Bir. İki.
Hadi. Abi bu alete büyü yapmışlar.
Gir.
Set mi gireyim ısınma mı?
Set gir.
Evet. Adele boşa düşer sanıyordum, hiç öyle olmadı. Bayağı geriliyor.
Baya.
Geriliyor.
Kolay gelsin.
Müthiş.
Peki onlara bir açıklama yapmak istersen ne, de, ne demek istersin?
Ya onlara yapacağım tek bir açıklama var. Hani abi bence videoyu izleyenler bizim orada ilk defa görüştüğümüzü düşünüyor. Biz zaten gerçekten samimi olduğumuzu düşünüyorum.
Olabilir.
Bir de videodan öğrendim. <laughs> Sen beni sevmiyormuşsun.
Nereden çıktı lan?
Yorum yapmışlar ya, hiç sevmiyor Göktuğ abinin egolu dediği egoist.
Saçma. Oğlum ben herkese takılıyorum.
Ha işte.
Arda'yı sev sevmesem adamı yani kanala ne çağırırım ne beraber bench yaparım. Benim bench yapıyorsam bir adamla sevmeme gibi bir ihtimalim yok yani. Bench yaptığım herkesi seviyorumdur.
Estağfurullah. Çok sağ ol. Ya işte
Bench birleştirici bir an, e, egzersiz.
dediğim gibi biz normalde de fazla samimiyiz. Bunu kamera önüne çok yansıtmışım. Bir de gerçekten fazla küfür etmişim. O konuda haklılar. Bu kadar küfür ettiğim için özür diliyorum. <laughs> Özür dilemeyi öğrendim.
Daha çok gençsiniz ya zaten. Ee, ama seni tanıyacaklarını düşünüyorum. Ben de Arda, Arda delikanlı bir çocuk.
Yani. Ya aslında çok sağ ol abi.
Bir yanlışını görmedik. Genelde çok güven olmaz.
İnsanların belli bir noktada haklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü beni hiç tanımıyor.
Bir kere şöyle de bir şey var.
Orada hiç tanımadığı birine bakıyor.
Şimdi nasıl bir yaştasın biliyor musun? Aslında bu yaşlarda gelen, dışarıdan gelen eleştiriler önemli mesela.
Evet.
Niye biliyor musun? Çünkü karakterini aslında şekillendirebil, şekillendirdiğin yaşlardasın. Yani kendine mesela, bu arada onlar haklı diye demiyorum.
Yok, evet.
Kendinle mesela kendinle alakalı aslında gördüğün kötü yanlarını törpüleyebileceğin bir noktadasın.
Hı hı.
O yüzden zaten hiçbir şey düşün ya da takılmana da gerek yok.
Evet.
Ne?
Ha ben hiç şey yapmadım. Ya beni sevmiyorsanız sevmeyin, şöyle böyle ben böyleyim. Kafalarına hiç girmedim. Ha, insanlar eleştiriyor. Abartanlar var, işin ucunu kaçıranlar var. Normal insan gibi eleştirenler var.
Aynen.
Bütün yorumları okudum. İster istemez baktım o videoya. Bir de senin gibi bir hep izlediğim bir adamın videosuna çıkmışım. Ya bakıyorum yorumlara. Hepsini okumuşumdur hemen hemen.
Ama etkilenmiyorsun çok.
İlk başta etkilendim biraz. Çünkü beklemiyordum, anlam veremedim abi linçlere. Ama işte insanlar öyle görmüş, egolu görmüş.
Seni tanıyacaklardır.
Evet.
Kend, kendin de yavaş yavaş e, içinde bulundukça. Bench press atıyor musun hala?
Hayır.
Niye? Bu bench press'i niye bıraktın?
Abi bench press'i çünkü
En son yüz elli ile mi atıyordun? yüz yetmiş ile.
yüz doksanla dört attım. Dedim ki ben var.
yüz doksanla dördün videosu var mı?
Abi sen bana WhatsApp'tan yazmıştın.
Bir tane ama destekli attın sen bana. O muydu?
Ama çok onu var ya o kadar üzüldüm ki abi. Gerçekten dört olmasa da üçü tek başıma çıkarırdım.
Okey.
Canberk abiyle de biraz tartıştık zaten o yüzden.
Güzel çünkü yüz doksan çok iyi bir rakam.
Evet.
Yani senin kilonda, senin yaşında birisi.
Desteksiz ondan önce